Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz iki bin yirmi Y K S sınav sonuçları açıklandı. İnce, hemen sonucunuza bakabilirsiniz. Şimdi ben burada birkaç noktaya değinmek istiyorum. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma yaptınız, elinizden geleni yaptınız ve bir sonuca ulaştınız. Ve bu sonuç belli bir sayı hanesi olarak şu anda girdiğiniz ekranda gözüküyor. Ama şunu asla unutmayın arkadaşlar. O gördüğünüz ekran, o gördüğünüz sayılar sizin başarı oranınızı ya da hayatta ne kadar başarılı olduğunuzu gösteren bir oran değil. Maalesef ekranı ilk açtığımızda böyle bir his oluyor. Sanki böyle hayatımızın en önemli değeri orada yazan o sayıymış gibi geliyor. Bu çok normal. Yani verdiğiniz emek, işte o sonucun size yeni kapılar açacak olması. Yani biliyorsunuz hepimize üniversite tercihlerimizi, hangi üniversiteye gidebileceğimizi, hangi fakülteye gidebileceğimizi bu belirliyor aslında. Bu sayı biraz belirlemiş oluyor. Ama şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sistem gereği aynı konumu mesela diyelim bin kişi istesin ve yüz kişilik bir aralıktan bahsediyor olalım. Ve bu bin arkadaşımız da çok iyi emek versinler, çok ciddi çalışsınlar ve güzel bir başarı göstersinler aslında. Ama sınav sonuçlarını öğrendiklerinde arkadaşlar bu yüz kişilik konuma maalesef yüz kişi gelmiş olacak, dokuz yüz kişi buna ulaşamamış olacak. Ama bu bin arkadaşımız da aslında başarılı insanlardı. Yani bu bin kişi de güzel bir emek vermişti, güzel bir çalışma yapmıştı. O yüzden benim demek istediğim, oradaki sınav sonucunuz evet çalışmanızla alakalı mı? Çokça alakalı. Yaptıklarınızla alakalı mı? Evet alakalı. Ama eğer o sonuca ulaşamadıysanız bunun tek sebebi sizin başarısız olmanız değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bir yarış moduna girdi aslında. Bu beni çok rahatsız ediyor ama yani bu bir yarış arkadaşlar. ösym aynı konuma girmek isteyen birçok kişi aslında yarıştırmış oluyor ve hepsinin iyi olması sistemde hiçbir şey değiştirmiyor. Hepinizin başarılı olması sistemde hiçbir şey değiştirmemiş oluyor. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Hani sosyal medyada bazı algılar vardır ya, mesela işte, e, güzellik algısı vardır, işte zayıf olmalıdır insanlar, böyle herkes güzel olmalıdır, herkes böyle belli markaları kullanmalıdır falan. Bu etkiyi sanırım ben de biraz Y K S'de sebep oldum. Yani Y K S'de iyi bir sıralama yapma. Sadece ben değil tabii, benim gibi birçok arkadaşımız bunu yapıyorlardı. Y K S'de iyi bir sıralama yapmak için neler yapılmalı dedikçe, başlıklarımızı attıkça sanki böyle Y K S sıralamamız hayattaki en önemli şeymiş gibi ifade etmiş olduk. Ve siz de aslında buna maruz kala kala sanki böyle her şey Y K S sonucumuzmuş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Evet bakın gerçekten çok etkili. Ee, birçok kapı açıyor bize. Bunu ben bir yazılı olarak paylaştığımda arkadaşlarımız şunu söylemişti bana. Ya sen, sen tabii Türkiye on ikincisi olduğun için bunları söylemen kolay demişti. Evet belki Türkiye on ikincisi olmasam bunları söyleyemeyecektim ama zaten kötü bir sıralama yapsam ve bu cümleleri kullansam, yani Y K S sıralamamız tek başarımız değildi desem insanlar zaten bir tık dalga geçerdi. Derlerdi ki ha tabii sen ulaşamadığın için böyle söylüyorsun derlerdi. Ama iyi sıralama yapan biri de arkadaşlar aynı şeyi düşünüyor aslında. Yani Sadece kötü sıralama yapmak ya da sadece iyi sıralama yapmak bizim başarı kriterimiz değil arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü belki sınav sonucunuzu açtığınızda çok farklı hissediyorsunuz. Belki sonuç sizi şaşırttı. İnşallah bunların, bu cümlelerin hiçbirine gerek kalmaz. İstediğiniz sıralamaya ulaşmışsınızdır. Ama eğer ulaşmadıysanız ve maalesef büyük bir kitle ulaşamamış olacak arkadaşlar sistem gereği. Ulaşamadıysanız lütfen ve lütfen bu sizin hayatınızın başarısıymış gibi değerlendirmeyin. Ve başarının tek kriteri de Y K S sıralamanız hiçbir şekilde değil arkadaşlar. Son olarak da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün bence sınav sonucunuzu öğrendiniz ama böyle çok tercihlere, işte neler yaparım, ne yapmam lazım ya da işte insanları telefonla arayıp bir şeyler sormakla uğraşmayın. Biraz daha dinlenin, hem sonucunuzu kabul etmiş olun hem de şunu unutmayın, artık sizin karşınıza yeni kapılar açılmış olacak. Bugün biraz daha rahatlamaya, biraz daha kendinizi düşünmeye fırsat verin bence. Yarından itibaren de ya da sonraki günlerde de tercih dönemini çok iyi bir biçimde araştırmaya başlayın. Benim sonucum bu. Bu sıralamada daha iyi alan üniversiteler, bu sıralamadan daha kötü alan üniversiteler ya da mezuna kalmak gibi bir seçenek. Tüm bunları düşündüğünüz bir süreci tamamlamış olun. Emin olun tercih süreci de sizlerin hayatında çok çok büyük bir yere sahip. Bence bir sınav kadar zor aslında. O yüzden tercih listenizi hazırlarken de çok çok dikkat edin. Zaten videolarla da size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım e, faydası da olur. Dediğim gibi sınav sonucunuz arkadaşlar maalesef bir kısım arkadaşlarımız üzülecek, bir kısım arkadaşlarımız sevinecek. Ama başarının tek kriteri bizim üniversite sınav sonucumuz değil arkadaşlar.